Ben şimdi Türk televizyonlarında ilk defa bir şey yaptıracağım. Bülent Hanım'a. Evet, hiç. Yani yok tarihinde de ya, e, bu zamana kadar da olmamış hiç. Kürtçe okutacağım ona. Evet. Valla çalışmışım yani, ben söyledim. Yani bak, aha notası da burada. Aha buyur, buyurun. Aha. Aha. Seslerimizi aç bakayım Ahmet. Yani niye oku? Ama pardon bir dakika. Si yapın.
Aa.
Si yap. Evet. Sus tamam ben konuşma.
Aa.
Ben nakaratı sadece gireceksin. Ee...
Ben zaten ayol ne, becerebilir miyim onu?
Aa, ben nasıl beceremezsin?
Becerirsiniz tabii ki. Ne demek canım?
Notayı yazdırmışım burada.
Aa,
Bak.
Hay bir şey değil. Ee, Kürt kardeşlerimiz diyecek ki, aa bu manyak beceremedi diyecekler. Ay rezil olurum ayol.
hiç öyle bir şey söylemezler.
Kimse sana böyle bir şey söyler mi?
Aksine söylemeniz onları daha
Bak.
Sen ver notayı bakayım bana.
da mutlu eder.
Buyur, notayı verdim sana. Ben serbest okuyacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rındamın bölümüne beraber gireceğiz.
Tamam, tamam ben de eşlik ederim.
Sen de, de beraber e, Ebru'cum.
Gözlüğüm nerede? Gözlüğüm nerede?
Agır ketiye dulemin xevna keve çavemin. Agır ketiye dulemin xevna keve çavemin. Çıma düşmün dur keti bejeron ya çavemin. Çıma düşmün dur keti bejeron ya çavemin. Şimdi sende.
Rındamın gevramı şen sale ben datemme velecen sale hevyatem
Allah'ını severim. Tekrar tekrar.
Allah Allah. Buyurun, buyurun.
Rındamın, geramın, çen sale bendatemme feleçen sale evyatem. Rındamın, geramın, çen sale bendatemme feleçen sale evyatem. Şen saleme, ben salem Ne yaptım?
Üç kere, üç kere.
İçine ettim mi?
Üç kere, üç kere.
Vallahi kusura bakmasınlar. Nota,
Olmaz mı ya?
Var mı böyle bir şey?
Süperdi.
notayı okuduğum kadar
Harikaydı.
Buyurun.
artık. Olduğu kadar. Mühim olan gönüller olsun. Herkesin gönlünü etmek. İşte bu kadar.
Hayatınızda hiç Kürtçe parça okudunuz mu?
Kızmışlar mıdır bana acaba?
Kim ya?
Hayır.
Okudun burada orijinal on numara okudun.
Öyle mi?
Okudun.
Yani lehçesi falan uydu mu?
Aynen öyle oldu.
E Allah'a şükür, neyse peki.
Aynen öyle oldu. Ağzınıza sağlık solistim.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadığınız için.
Rica ederim. Estağfurullah, estağfurullah.
Ben çünkü bunu size sürpriz yaptım. Böyle notasını yazdırdım. Dedim ki inşallah kızmaz bana.
Bu arada beni biraz da imtihan mı ettin acaba, karı nota biliyor mu diye.
Estağfurullah, estağfurullah. Ne haddime. Estağfurullah, benim ne haddime Bülent Ersoy'u imtihan etmek imkan var mı yani? Bir divayı imkan yok. Eşsiz bir daha olmayacak. Bir tane var. Gerçekten öyle. Bir tane var.
Var olun, eksik olmayın.